Zeliş! Zeliş aç kapıyı bak konuşmamız lazım. Zeliş! Kaç bakalım Zeliş. Kaç, nereye kadar kaçacaksın göreceğiz, kaç. Ne oluyor yine sabah sabah ya? Ne oluyor ya? Ben artık bu adama sinirlenmeyeceğim. Belli ki deli. Ruh hastası deli. Soner sen artık ilk öğün dayak yemeden rahat edemiyor musun? Ha? Güne başlayamıyor musun? Oğlum. Hadi defol git Soner.
Ya sen niye bu kadar kızıyorsun ya Sarıbaş? Bunlar bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz. Bu sene Daşkıran çok düğün yapacak dediler. Ben de yalnız ve bekar bir erkek olarak düğün provamı yapayım.
Düğün provanı yapayım. Sen ne olacaksın lan o düğünde? Ha? Zurna mı? Şş, yakışır ha sana.
Ama sen komik çocuksun aslında. Ama zurna olmayacağım. Damat olacağım. Sen de istersen düğünümde nikah şekeri olabilirsin. Sarı şeker.
Dikkatli ol ama sen. Boğazında kalmayayım ben seni. Damatmış. Allah'ın şekilsizi seni. Bundan gelinin haberi var mı lan?
He, var. Zeliş bütün köye ilan etmiş evlenmek istediğini. Bu da bana açık bir evlenme teklifidir bence.
Soner bak sana defalarca kez söyledim yine söylüyorum. Zeliş'in adını ağzına alma. Kafam zaten atık. Yemin ediyorum burada seni evire çevire döverim şimdi. Hadi defol git şuradan.
Yok. Bu sefer ben gitmeyeceğim. Sen gideceksin. Hem de temelli köyden gideceksin. Daşkıran'ın en şanlı düğününü yapacağım. Ama ne yazık ki sen göremeyeceksin. Çalın la, o kadar para verdik size.
Ona, ona! Ona çalın! Ona!
Bak bu tokmakla senin beynini patlatırım. Defol git hadi Soner, hadi.
Ya böyle hiç eğlenceli olmuyor ama ya. Ben seni kızıştırmak için geleyim buraya. Sen üzüleyim kızcağına. Üzülenme, bizim modumuzu da düşürme. Ama haklısın. Sonuçta senin de başını ağrıttık. Kusura bakma. Sonuçta sen bizim misafirimiz sayılırsın. Bugün varsın, yarın yoksun. O yüzden tokmağımızı ver de biz eğlencemize bakalım.
Hadi.
İyi, bu sefer böyle olsun. Çalın! Eğlence devam. Allah! Allah!